Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada çamur görmek, genellikle kişinin hayatında karşılaşacağı zorluklara, sıkıntılara ve mücadelelere işaret eder. Çamur, kirlenme ve engellerle ilişkilendirildiği için bu rüya, kişinin bazı olumsuzluklarla karşılaşabileceğini ve bunları aşmak için çaba göstermesi gerektiğini gösterir. Rüyada çamura girmek, rüya sahibinin beklenmedik bir durumla karşılaşacağına ve bu durumun ona sıkıntı verebileceğine delalet eder. Eğer kişi çamurda yürüyorsa, bu, bir takım zorluklarla mücadele edeceğine ve sabırlı olması gerektiğine işaret eder. Rüyada çamurdan çıkmak, kişinin sıkıntılarından kurtulacağına ve feraha ereceğine yorulur. Çamuru temizlemek, dertlerden arınmak ve huzura kavuşmak anlamına gelir. Bir yapıyı çamurla sıvamak, hayırlı işlerle meşgul olmaya, sağlam temeller atmaya ve kişinin inancının güçlü olmasına işaret eder. Cami ya da kutsal bir mekanı çamurla tamir ettiğini görmek, kişinin manevi açıdan güçlü olduğuna ve iyi ameller işleyeceğine yorulur. Çamurun içinde bir şey bulmak, beklenmedik bir kazanca, umulmadık bir fırsata ya da hayatında ani bir gelişmeye delalet eder. Eğer çamurdan yapılan bir şey görülüyorsa, bu, kişinin el emeğiyle kazanç sağlayacağına ve helal rızık elde edeceğine yorumlanır. Bu rüya, kişinin karşısına çıkan zorluklarla nasıl başa çıkacağına dair bir mesaj da verebilir. Eğer çamurdan korkuluyorsa, rüya sahibinin bazı konularda çekinceleri olduğu ve tereddüt içinde olduğu anlamına gelebilir. Ancak çamurdan çıkılması veya temizlenmesi, kişinin sıkıntılarından arınacağına ve ferahlığa ulaşacağına işaret eder. Rüyada çamura batmak, kişinin hayatında karşılaşacağı zorluklara, engellere ve bazı tatsız durumlara işaret eder. Özellikle göl veya nehir gibi suyun içinde çamura batmak, resmi makamlar, devlet işleri veya bürokratik süreçlerle ilgili sıkıntılara delalet eder. Kişinin devletle ilgili bir konuda engel yaşayabileceği, resmi işlemlerinin aksayabileceği ya da beklenmedik bir sorunla karşılaşabileceği yorumlanır. Bu rüya aynı zamanda dünya işlerine fazla dalmaya ve dünyevi meselelerle gereğinden fazla meşgul olmaya işaret eder. Kişi, maddi kaygılar veya iş hayatındaki sorumluluklar nedeniyle ruhsal olarak yıpranabilir. Eğer rüya sahibi çamura battıktan sonra çıkmayı başarırsa, bu, sıkıntıları aşacağına ve feraha kavuşacağına delalet eder. Ancak çıkamıyorsa, çözülmesi zor bir durumla karşılaşabileceğine ve sabırlı olması gerektiğine yorulur.
Bu rüya, kişinin dikkatli olması gerektiğini, özellikle devlette ilgili konulara ve hayatındaki maddi manevi meselelere karşı daha bilinçli yaklaşmasının faydalı olacağını işaret eder. Rüyada başkasının çamura battığını görmek, çevrenizdeki birinin zor bir sürece girdiğine ve desteğe ihtiyaç duyduğuna işaret eder. Bu kişi, maddi sıkıntılar, ailevi sorunlar veya iş hayatında karşılaştığı engeller nedeniyle zor zamanlar geçiriyor olabilir. Eğer rüya sahibi, çamura batan kişiye yardım ediyorsa, bu, rüya sahibinin merhametli ve yardımsever bir insan olduğunu ve zor durumda olan birine destek olacağına delalet eder. Ancak, çamura batan kişiye yardım edemiyorsa veya sadece izliyorsa, bu, rüya sahibinin çevresindeki birinin yaşadığı sıkıntılara kayıtsız kalabileceğini veya bu sorunları çözmenin kendi imkanlarının ötesinde olduğunu gösterir. Bu rüya aynı zamanda, kişinin yakın çevresinde dikkatli olması gerektiğini, bazı insanlarla ilgili farkında olmadığı olumsuz durumların ortaya çıkabileceğini de ifade eder. Eğer çamura batan kişi tanıdık biri ise, bu kişiyle ilgili gelişmelere daha duyarlı olmak gerekebilir. Rüyada çamurda yürümek, kişinin hayatında bazı zorluklarla karşılaşacağına ve bu süreçte sabır göstermesi gerektiğine işaret eder. Bu rüya, kişinin maddi veya manevi anlamda bir sıkıntı yaşayabileceğini, ancak bu durumu aşmak için çaba göstermesi gerektiğini ifade eder. Eğer rüya sahibi kuru çamurda yürüyorsa, bu durum geçici sıkıntılara ve bunların üstesinden geleceğine işaret eder. Ancak, sulu ve yapışkan bir çamurda yürümek, daha büyük zorluklara, iftiraya uğramaya veya istenmeyen olaylarla karşılaşmaya delalet eder. Bu rüya aynı zamanda kişinin çevresindeki bazı olumsuz durumlara karşı dikkatli olması gerektiğini, yanlış kararlar vermemesi için düşünerek hareket etmesinin önemli olduğunu gösterir. Eğer rüya sahibi çamurdan çıkmayı başarırsa, yaşadığı sıkıntılardan kurtulacağına ve rahat bir döneme gireceğine işaret eder. Rüyada çamur bulaşması, kişinin çevresindeki bazı kötü niyetli insanlarla muhatap olacağına ve bu durumun kendisine zarar verebileceğine işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin yanlış arkadaşlıklar kurabileceğine, bu kişiler tarafından maddi veya manevi anlamda sömürülebileceğine delalet eder. Eğer rüyada çamur elbiselere bulaşmışsa, bu, kişinin itibarının zedelenmesine veya adının kötü anılmasına yorumlanır. Yüzüne veya ellerine çamur bulaşması, sıkıntılı bir sürece gireceğine, istemediği olaylarla karşılaşabileceğine işaret eder. Rüyada çamur bulaşan kişinin bu çamuru temizlemeye çalışması, hatalarını fark ederek kendini düzeltme yoluna gireceğini ve yanlış insanlardan uzaklaşacağını gösterir. Eğer rüya sahibi çamuru temizleyemezse, çevresindeki olumsuzluklardan kolayca kurtulamayacağına, bu kişilerin etkisinin devam edeceğine delalet eder. Rüyada çamur bataklık görmek, kişinin içine düştüğü umutsuzluk, karamsarlık ve çaresizlik duygularını işaret eder.
Bu rüya, insanın kendi zihinsel engelleri ve olumsuz düşünceleriyle mücadele etmekte zorlanacağını, yanlış kararlar alabileceğini gösterir. Bataklığa saplanmak, bir sorunun içinden çıkamamak, sürekli aynı kısır döngü içinde kaybolmak anlamına gelir. Ancak bu rüya aynı zamanda bir uyarıdır, rüya sahibinin sabırlı ve soğukkanlı olması durumunda, bu sıkıntıların zamanla çözüleceğine işaret eder. Eğer kişi, panik yapmadan olayları yönetmeyi başarırsa, gelecekte kendisini daha iyi bir sürecin beklediği yorumlanır. Bataklıktan çıkmaya çalışmak, kişinin zorlukları aşma çabasını, pes etmeyerek mücadele etmeyi simgeler. Eğer rüya sahibi çamur bataklığından kurtuluyorsa, zor günlerin geride kalacağına ve önüne yeni fırsatlar çıkacağına işaret eder. Rüyada sulu çamur görmek, kişinin geçici ve çözülebilir bazı sıkıntılarla karşılaşacağına işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin zor bir durum içinde kalacağını ancak bu durumun uzun sürmeyeceğini ve sabır göstererek kolayca üstesinden gelebileceğini gösterir. Sulu çamur, hayatın içinde zaman zaman karşılaşılan küçük engelleri ve aksilikleri simgeler. Rüya sahibinin, büyük bir sorun gibi görünen ancak dikkatli ve akılcı bir yaklaşımla çözülebilecek meselelerle uğraşacağına delalet eder. Bu rüya, kişinin güçlü ve kararlı olması halinde tüm zorlukları aşacağını ve rahatlayacağını gösterir. Eğer rüya sahibi sulu çamurun içinde yürüyorsa, geçici bir huzursuzluk yaşayıp sonrasında feraha çıkacağına yorumlanır. Çamurdan kurtulması ise sıkıntılardan arınmak ve temiz bir sayfa açmak olarak tabir olunur. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.